Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere bir Şubat favoriler videosu hazırlıyorum. Aslında Şubat ayı benim için çok fazla ürün deneyimleyip yeni ürünler keşfettiğim bir ay oldu. O yüzden böyle favorilerime girebilecek, gerçekten Şubat ayı boyunca düzenli artık rutinime girebilen ürünleri ayırdım. Şu anda bu videoya girmeyi hak eden ürünleri size anlatacağım. O yüzden hiç lafı uzatmıyorum. Hemen videoya geçelim. İlk olarak cilt bakım ürünleriyle başlayacağım ve önceliğim de bu Sephora'nın makyaj temizleyici mendilleri olacak. Ben gerçekten bu mendillere bayıldım. Çünkü normalde ben hiç makyaj temizleme mendili kullanmayan bir insanım. Daha önce bir ya da iki kez falan denemişimdir yüzümü silmeyi. Çünkü çok fazla tahriş ediyor. Gerçekten çok fazla çiziyor yüzümü. O yüzden ben bu tarz böyle temizleme mendillerinden çok uzağım. Ama bunu gerçekten denemek istedim. Çünkü bu çift taraflı bir mendil ve bir tarafı peelingli, bir tarafı normal yüz temizleme mendili. Normal yumuşak bir yapıda yani. Ben özellikle o peelingli tarafını çok merak ettim. Çünkü gerçekten ağır makyaj yaptığım, bu şekilde böyle video çektiğim günlerde o makyajı temizledikten, sildikten sonra yüzümü çizmeyen çok hafif bir peeling uygulamak istiyorum. O yüzden aslında bu tarz bir mendili merak ettim. Yani sonuçta makyajınızı sildikten sonra o mendilin diğer tarafıyla çok hafif peeling yapabiliyorsunuz yüzünüze. Ve denedikten sonra gerçekten çok çok memnun kaldım. Bir tarafı şöyle pütür pütür, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Nokta nokta bir yapısı var ama böyle taneleri çok iri değil. O yüzden yüzünüzü çok fazla çizebileceğini düşünmüyorum. Bir tarafı da normal temizleyici mendil şeklinde. Bir diğer cilt bakımı ürünü ise Tony Moly'nin bu Black Sugar isimli yine bir peelingi. Ben gerçekten Şubat ayı boyunca sanırım çok fazla peeling yapmışım ya da peeling'e önem vermişim bilmiyorum ama çok çok memnun kaldım. Şu şekilde bir yapısı var. Gerçekten siyah, koyu renkte bir maske. İçinde şeker taneleri var. O yüzden zaten peeling etkisi uyandırıyor. Ve zaten kokusundan da anlayabiliyorsunuz. Çok çok tatlı bir kokusu var. Şekerli olduğu belli. Bir diğer cilt bakım ürünüm ise bir C vitamini serumu. Ben bu C vitamini serumunu daha önce çok fazla kullanıyordum. Ve bu ay içerisinde hızlı bir dönüş yaptım tekrar bu seruma. Bu serumu doakozmetik.com'dan sipariş vermiştim ben ve fiyatı da gerçekten çok uygun. Güvenerek sipariş verdiğim için daha öncelerinde de tekrar oradan sipariş verdim. Farklı sitelerde de bulabilirsiniz ama bilmiyorum ne kadar güvenilir. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle cildinde sivilce problemi yaşayanlar varsa sivilcelerin üzerine lokal olarak cildini temizledikten, tonikledikten sonra bu serumu uygulayabilirler. Gerçekten gün gün çok fazla azalttığını ve hatta yok ettiğini, o izlerini dahi yok ettiğini görebilirsiniz.
Geceleri yatarken uygulanabilecek bir ürün ve gerçekten bir gece uygulamanızda bile ertesi sabah cildinizdeki farkı, aydınlığı, canlılığı görebiliyorsunuz. Zaten sivilcelerimle nasıl baş ediyorum gibi bir video çekmeyi planlıyorum. O videoda da bu üründen uzun uzun bahsedeceğim ama kesinlikle bu videoda da olmasını istediğim bir üründü. Siz de eğer böyle bir ürün arıyorsanız veya gerçekten sivilce problemi yaşıyorsanız bu ürüne bakabilirsiniz diyorum. Ve gelelim biraz daha kozmetik kısmına. Kozmetik kısmında size göstereceğim iki tane çok beğendiğim corrector var. Birisi geçenlerde MAC'ten bir alışveriş yapmıştım. Orada aldığım bu MAC'in Paint Pot'larından Prolong Wear Paint Pot olarak geçiyor. Ben bunu özellikle far bazı olarak da çok fazla kullanıyorum. Ara ara göz altlarım için de kullanıyorum. Çünkü çok güzel bir somon rengi. O yüzden çok güzel nötrlüyor. Bir diğer concealer'ım ise 2-3 videomdur kullandığım bu corrector paleti. Bu Maybelline'in Master Camo isimli corrector paleti. Gerçekten Flormar'dan sonra kesinlikle benim ikinci favorim. Hatta birinci favorim bu oldu. İkincisi de Flormar oldu. Bunun olmasının sebebi de şuradaki şu somon renkli corrector rengi. O yüzden hala denemediyseniz, zaten Türkiye'ye yeni geldi bu palette. Mutlaka bir şans verin, bir deneyin diyorum. Bir allıktan bahsedeceğim şimdi size. Gerçekten ilk defa bu renk bir allığım var ve ilk defa bu renk bir allığın bana yakıştığını fark ettim. Şöyle bir rengi var. Bu Sephora'nın Makeup Sephora isimli kendi markasının bir allığı. Bu allık neden bilmiyorum, benim çok hoşuma gitmeye başladı. Rengi şöyle. Dağıtınca da şöyle bir yapısı var. Çok sıcak tonlu duruyor ama bence sürdüğünüzde, dağıttığınızda biraz daha soğuk tonlu durabiliyor. O yüzden sanırım bu kadar sevdim. Bir diğer kozmetik ürünüm ise bu Benefit'in Roller Lash isimli maskarası. Bu bende küçük boy. Ben bu maskaraya bayıldım. Yani şu kadar küçük boy olmasına rağmen sürekli elim buna gitti. Sürekli bunu kullandım. Tester olmasına rağmen çok çok başarılı. Yani fırçası. Zaten orijinal boy fırçası. Şöyle göstereceğim. Şöyle. Bunu sanırım muadilini Maybelline Lash Sensational olarak göstermişler ama bence bu Maybelline'den bir tık daha ileri seviye. Kirpikleri kesinlikle çok güzel dağıtıyor. Şu an benim kirpiklerimde var ama görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bu sanırım herhalde bir iki kullanımlık falan <laughs> kalmıştır. Bundan sonra kesinlikle direkt orijinal boyunda alacağım. Ve yine bir diğer kozmetik favorim ise Sleek'in bu son videomda izlediyseniz eğer Vamp isimli ruju. Size şöyle swatchlayacağım.
Şöyle bir rengi. Mat yapıda olması zaten çok çok daha hoşuma gitti benim. Ve son ürünüm ise bir saç bakım ürünü. Aslında bir kurtarıcı bir saç bakım ürünü. Şu şekilde Batiste'i mutlaka biliyorsunuzdur zaten. Kuru saç şampuanları çok çok başarılı. Benim de kullandığım tek kuru saç şampuanı Batiste'inkiler. Bendeki tropikal olanı bitmişti ve bu yeni serisini yollamışlardı. Çok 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 memnun kaldım. Bence bu yeni serisi bir iki kat daha fazla hacim sağlıyor saçlarda. Ve bir kitap favorim var. Hemen o kitaba geçelim. Bu Emrah Serbes'in Müptezeller isimli kitabı. Bu kitabı aslında uzun zamandır okumayı düşünüyordum ama bir türlü denk gelemedi, elim gitmedi. Zaten yoğunluğumdan kaynaklı uzun zamandır kitap okuyamıyordum. O yüzden bir türlü başlayamamıştım ama başladıktan sonra da böyle su gibi gidiyor gerçekten. Yani hala bitirmedim ama çok az kaldı. Daha önce kitaplarını okuduysanız eğer serseri bir dili var. Gerçekten başka bir türlü anlatamayacağım bunu. Serseri bir dili var ve ben bunu gerçekten çok seviyorum. Ve şimdi size bir dizi önerim var. Kesinlikle, kesinlikle izlemeniz gereken harika bir dizi. Dizinin ismi Westworld. Yaşadığınız her şeyi bir oyun olduğunu düşünün ve aslında bence dizinin ana kurgusu hiçbir şeyin tesadüf olmadığı ve hiçbir şeyin şanstan ibaret olmadığı, bir kişinin bulunması gerektiği yerde bulunması gerektiği için bulunduğu. Bu cümleyi sanırım bir daha kuramayacağım. Şu anda 6. bölümdeyim. Zaten bir sezon yayınlandı ve 10 bölüm. Bitmemesi için böyle çok ara ara yavaş yavaş izliyorum ama yani su gibi gidecek, su gibi bitecek biliyorum. İzlemediyseniz de kesinlikle tavsiye ediyorum bu diziyi. Ve bir diğer favorilerim ise şu anda kulağımda görmüş olduğunuz bu küpeler. Ben bunları İzmir'de olanlarınız varsa bilirler. İkinci Bahar Vintage diye bir vintage mağazası var İzmir'de, Alsancak'ta. Oradan aldım ve gerçekten <laughs> aldığım günden beri sürekli takasım geliyor. Takmak istiyorum. Çok bayıldım. Bu tarz böyle vintage parçaları yakalayabilen, bulabilen, takmayı seven veya giymeyi seven varsa aranızda Instagram'dan ismine bakabilirler. Benim favoriler videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım en azından size bir fikir verebilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olup küçük zil butonuna da basmayı unutmayın. Ürünler hakkında kullandığım veya sevdiğim, favorim olan ürünler hakkında herhangi bir sorunuz varsa mutlaka aşağıya yorum bırakmayı da unutmayın. Kesinlikle yardımcı oluyorum. Kesinlikle yorumlarınıza dönüyorum ve gerçekten beni çok mutlu ediyor bu yorumlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça